Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlarımla oynuyoruz. Bugün Yiğit var. Yiğit çok istemişti. Onunla birlikte oynayacağız. Evet, şimdi dostluk savaşı oynayacağız. İnşallah kazanırız. Hadi bakalım.
Ama hadi.
Yiğit benim sınıf arkadaşım. Soyadı Yıldırım. Evet. Hadi başlayalım. Biri geldi. Arros kim oğlum?
Atlas bence onu at.
O da kabul etti. Neyse kalsın. Gücümüzü görsün. Sınıf gücü.
Takım olup Arroz'u alın.
Aynen.
Edgar Arroz'u alalım.
Arroz gel buraya Arroz.
Şurada benim dibime geldi o.
Oha! Oğlum Jackie beni az kalsın öldürüyordu. Çok fena.
Kim?
Jackie. Jackie Arroz'u da aldı.
Nasıl lan?
Aynen. Abi bildiğin Jackie Arroz'u aldı. Aras
Benim aldım. Arroz'u ben almadım.
Arroz'u Jackie aldı. Az önce ben Jackie'nin deliliği sayesinde kurtulmuş olabilirim.
Gaz.
Gaz.
Orayı deldim.
Bana atacak. Gelme. Ya hayır.
Ulti açtı.
Öldüm olamaz.
Öldüm ya.
Deniz herkesi alıyor. Deniz 12 yük oldu.
Deniz Uras kim kaldı?
Bilmiyorum ki. Bot kaldı herhalde. İnşallah Jackie kalmıştır.
Yiğit sen öldün mü?
Ben öldüm.
Ne ara?
Ben üçüncü, dördüncü falan oldum. Şu an hesaplaşmaya girmedi. Evet, hesaplaşmada.
Şu an hesaplaşmadalar ya. Frank'le kalmış.
Frank.
Aynen. O sırada Frank 3 yük.
Deniz Uras atla.
Deniz Uras patlattı Frank'i ya.
Çok fena oldu bu arada.
Aynen. Arkadaşlar şimdi tam olarak Dynamike seçiyorum. Evet, hiç oynamayı bilmiyorum ama seçeceğim.
Arroz çok iyi oynamıyormuş.
Bence de.
Daha geldi.
Ablam geldi.
Ablan mı?
Arroz kim acaba?
Evet arkadaşlar, orada göstereceğim birazdan da. Benim Dynamike'ım yokmuş. Ha, buldum. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Onları da bekleyelim. Evet, şimdi çok iyi bir maç olacağını düşünüyorum. İnşallah kazanırım. Amin.
Magnum.
İşte
Aynen, bu sefer bir Dynamike seçeyim dedim.
Yine Shelly geldi. Shelly'yi alalım.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kesinlikle Yiğit çok doğru söylüyor. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Alalım şunu da Piper.
Colt'ta çok... Aros Crow seçmiş.
Gördüm.
Oha! İkili de aldılar bana.
Yiğit öldü mü?
Emze bir tane daha karakter geldi. Emz çok kötü yaptı.
Bak geldi.
Emz mi? Deniz Uras öldü mü ya? Oo, Deniz Uras ölmemiş bak.
Öldü.
Lena bak, gelme bana. Gelme bana.
Elma attın mı?
Hayır. Gene öldüm.
Ya
Aklımda bu sefer başka bir fikir var arkadaşlar.
üstüme
Yıldız gücünden atlamayı alacağım.
Atlas zıplayamıyor musun?
Atlayacağım. O yıldız gücünü seçmemişim ki.
Aa.
Keşke zıplayabilseydim.
bastı. Gıcık ya.
Aras kaç.
Ya hiper şarj basamadım ya.
Of. Yiğit ablan çok fena alıyor Deno'yu.
Hiper şarj basamadım.
Alabilirse tabii. Evet, alamadı.
Hesaplaşmaya girdiler.
Oha!
Yürü.
Oha!
Deniz Uras'a ne oluyor öyle?
Yürü. Atlasana üstüne. O hiper şarj basmadı. Basmadı.
Neyse.
Atlas botları kapatsana.
Botları kapatayım, tamam. Evet arkadaşlar, botları da kapatıyoruz üstüne.
Çok zor olur.
Şöyle davet edelim, insan davet edelim.
Ben sen de katıldın mı? Ben davet ettim.
Aras Uras. Uras katılsın bak.
Ya şu an biz oynayalım ama şu an maça girdi.
Maça mı girdi? Tamam.
Tamam.
O zaman onu da birazdan davet ederiz. Başladık. Aa, ben gene bir şey unuttum. Zıplamayı gene unuttum.
Şey mi yıldız gibi?
Aynen. Allah'ım bunu.
Oo, adama bak.
Süper seçmiş. Yenilmez korkulur yalnız.
Aynen Deno.
Deniz
Atlas gibi. Yo sen misin? Evet sen. Ben de belki.
Ya bu ne? Deno'yu öldüm gene. Allah'ım ben Dynamite'la oynamayı bilmiyorum. Şu zıplamayı bir alsam zaten. Kaçacağım da Deno'dan. Yiğit al Deno'yu lütfen.
Deno.
Yes be. Adamsın.
Burası.
Deniz Uras az önce en iyi oynayanımızdı. Tabii Yiğit de Dynamike Pro'su.
Arkadaşlar şu an Yiğit'i gösteriyorum size.
Şut yap.
Yiğit mükemmel oynayıcıdır Dynamike. Fena oynuyor Dynamike'la.
Burada Buruzu alalım.
Adam da öldü.
Bug oldu az önce.
Snowy aldı.
Duvardan kesinlikle Atlas beni nazar değdirdi.
<laughs>
Atlas geliyor mu lan? Atlas.
Yoksa böyle oynamam ben.
Oo, Arroz'la Aras kaldı. Oo, Aras kazandı bu sefer. Arkadaşlar ben bir kere bile kazanamadım.
Yiğit'in ablasını aldım. Bir kere bile ulti basmadım gerçekten.
Yani.
Normal vuruşla alıyorum ben.
Şuradan şunu alacağım. Şey geliyor mu? Uras.
Ben bitirdim. Orası şey yapalım.
Tamam geldi.
Burası da dostluk savaşı.
Uras da geldi.
Mükemmel, hadi başlayalım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. 1000 aboneye çok az kaldı lütfen. Lütfen ve lütfen. B-Box Boy, Arros, Snowy. Evet onları bekliyoruz şu an. B-Box Boy savaşçılarda.
Ben hazırım yapalım.
Oo, Deniz birisini değiştiriyor.
Evet.
Edgar'ı değiştiriyor.
Hep
Bence Edgar'ı değiştirmesin.
Edgar'la ul fena oynuyor.
Neyse değiştirsin. İşimize gelir.
Hadi hazırım yap.
Bana çok kolay alıyorum onu diyorum. Çok kolay oynuyor.
Abi ben Deniz'i bekliyorum. Heh. Aras. Heh tamam oldu. Şükür.
20 kere ben hazırım diye. O çok güzel yerde de o.
Evet. Yok.
Edgar
Yine Edgar.
Denizden seçti.
Yine Edgar'ı seçmiş adam ya.
Atlas benim dibime gel. Atlas gel arkadaş olalım.
Tamam hadi gel.
Aros dur Aros.
Aras.
Kim bebeği seçti? Bibi bot herhalde.
Aras alma beni.
Veya Yiğit'in
Vallahi alırım seni.
Hatta alacağım Piper geldi benim tekledi ya.
Tekler o.
Bak.
Piper güçlü ya uzaktan.
Arkadaş. Hayır o anlamı değil. Şey yapıyorlar ya.
Bana gelme bak.
Piper beni aldı, sen de Piper'ı al. Ne alacağım?
Alayım mı?
Arkadaşlar.
Yanımızda yok.
Alabilir miyim ki?
Ulti var.
Piper'ın ultisi var aynen.
Hatta sen git Piper'ı al. Piper'ı tek.
Alamadım. O beni tekleyecek.
Aldı seni. Aldı.
Of of.
Ben öldüm.
Gördüm. Hayır. Hayır.
Bibi çok fena.
Beni Arroz aldı. Arroz.
Şu an iki bot var. Bir Yiğit'in ablası bir bot var. Bir de Deniz Uras var herhalde. Evet Deniz Uras var.
Deno 11 gene yüklemiş.
Nasıl alıyor onları ya?
Bak.
Deniz Uras gerçekten çok zor buluyor arkadaşlar. Ben de bilmiyorum herhalde.
Deniz
Haksızlık yapmıyordur inşallah. Ama Brawl Stars haksızlık var mı ki?
Kaç
Of!
Deniz
Gerçekten çok mantıklı oynuyor Piper.
O Deniz'e çok iyi bir yerde aldı ha.
Dalga geçiyorum.
Yani Deniz atlayabilir, atlamıyor.
Atlamıyor. Çünkü Piper...
Ya.
Ha bak çok mantıklı.
Aldı Deno.
Şeyini beklemesini, gücünü beklemesini bekliyor. Ha bak gene iktirdi.
Yine aldı.
Deno gene aldı. Allah'ım bu ne ya? Bu sefer kazanacağım artık. Aa Konur Alp gelmiş arkadaşlar. Konur Alp de bizim sınıftan biri.
Aa, Konur'a.
Konur Alp'i de davet edelim. O da videomda olmak istiyordu.
Herkes şu an videoda.
Evet, bütün sınıf. Konur Alp gelmedi. Birazdan gelir herhalde. Efendim Aras?
Arkadaşız.
Uras? Efendim?
Biz abimle arkadaşız artık.
Ha, siz taktik yapacaksınız.
Hazırım yapın hadi. Bizi öldüren Piper'ı yeneceğim artık. Ege hazırım yapın. Bu arada artık bot.
Neyse.
Evet o Piper Yiğit'in ablası.
Biliyorum.
O zaman ben de ablamla olurum ha.
Yiğit.
Abi ben bir tek kaldım ya. <laughs> Çok mantıksız. Neyse hepsini alırım ben.
<laughs>
İnşallah.
Ben hazırım yapmıyor.
<laughs>
Uras hazır mı yapmıyor?
Arroz yapmıyor, bir de Yiğit'in ablası yapmıyor. Ha yaptı.
Yapma.
Biz kazanacağız biz.
Piper'ım.
Evet ben tek kazanmayı düşünüyorum. <laughs> Aa bir bot var.
Ama bak yanımda böyle şaka mı? Çok yanlış.
Atlas gel arkada. Deniz Uras var.
<laughs>
Deniz orası gördüm.
Yiğit dur alma beni alma Yiğit lütfen.
Tamam almayacağım.
Lütfen.
Atlas aldım.
<laughs> Aras ben seni anlamadım ki.
Almayın dedim arkadaş olalım diye vurmadım.
Ha pardon.
Atlas benim gel.
Şu an Dynamite kapışması var.
Aynen.
Hello.
Haksızlık var.
Hayır. Hayır. Yiğit'in ablası öldürdü.
Ne oldu lan?
Hayır. Yiğit ama benim hiç kimsem yok. Ben tek kaldım. <laughs> Arkadaşlar, şu tek kalmalara bir abone olup like atmayı unutmayın. Allah'ınızı seversen ya. Severseniz. Üf. Buna gene öldüm, gene öldüm. Allah'ım ya Rabbim.
Arda çok şey.
Şu an ablasıyla yarış yapan Yiğit. Dınınınım.
Beni taşıdın. Alacağım. Alacağım.
Alamayacaksın.
Ya hiper şarj bassanıza. Şu Arda süper şarj basıp atlasa Piper kaçacak.
Yani Piper hiper şarjını açıp kaçarsa daha güçlü olur ya.
Şu an Piper eşyası var onun. Yüksel. Orada yükselt.
Ama şimdi Edgar onun yanına giderse Piper atlayıp da Piper'a Edgar geri atlarsa ne mantıklı olur. Atlamayacak.
Ya bence Edgar dalsın, zaten Piper yakından vuramıyor.
Yani.
Piper ne yapıyor? Ya ne yapıyorlar? Ya ne yapıyorlar?
Bak işte bunu dedim. Bunu yapacak demiştim, o aldı. Arkadaşlar gene dördüncü oldum. Allah'ım bu nedir? O Konur Alp gelmiş. Konur Alp'ciğim merhabacığım. Diyeceğim de beni duyamıyorsun.
Merhaba, merhaba.
Konur Alp şimdi sen benim videomu izlersin. Videomdasın, bana kızma lütfen. Bak şu an videomdasın. Sana dedim. Ne zaman beni görürsen demek ki video çekiyorum. Evet, video çekiyorum şu an. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Vallahi
Unutmayın. Kesinlikle abone olun. Çok gerekli bir kanal bu.
Arda bir şey seçmiş.
1000 abone olmak istiyorum.
Sonra öğretmenlerin
Ben de Dynamite seçmiş.
Arkadaşlar sonra Atlas öğretmenlerin başının etini yiyor.
<laughs> Ne diyor acaba? Abone olun diye. Evet arkadaşlar. Hiç çok abonem olmadığı için çok abone gerekiyor. Çok mantıksız bir söyleyiş oldu ama arkadaşlar işte siz abone olun lütfen. Çok abonem yok. Ben de bir şeyim burada. Garibanım.
Dibime gelecek. Burada kim öldü?
Neyse gene öldüm, bu ne? Abi çok sinir oldum. Ne seçsem acaba? Dynamike seçeceğim de yani. Dynamike'la işte iyi oynuyorum demek. Oynaması da eğlenceli Dynamike'la ama
Vurabiliyor ya.
kazanmam lazım, bu sefer birinci olacağım. Abi en iyi oynayan benim aralarında ama şu an oynayamıyorum, bildiğini anlamadım.
Bana şu an 20 dalga.
Aras kaldı, Deniz kaldı. Bir de Yiğit'in ablası kaldı. Arkadaşlar onlar şu an söylediklerimi duymuyor. Videoyu izleyince duyacaklar. <laughs> Boom. Oo, iki.
Aa, Ben Deno'yu Cordelius sanıyordum.
Yok, Gale.
Ne mi? Ha. Deno alır. Kazanmış.
Aras alırsın. Alamadın. Deno gene aldı. Arkadaşlar bu turu şimdi oynayacağım. Turda kazanamazsam artık
Birisi çıkmış.
Hazır mı?
Oros'muş çıkmış. Evet.
tam olarak Edgar'ı seçiyorum ve hepsini pataklayacağım.
Evet almış.
Evet o zaman hazırım.
Kapatsana.
Dırırırım. Evet.
Yıldız
Bu sefer yeneceğim. Bu sefer yeneceğim. Gerçekten yeneceğim. Çok sinir oldum. Şuradan şunu alalım. Şuradaki kutuları aralım diyeceğim de hepsi bana geliyor. Bu ne ya? Abi adam Dynamike. Yiğit. Arkadaş olalım gel. Yiğit o gel. Vurmazsın değil mi?
Vallahi dondururum ha.
Vurma vurma gelme.
Ben artık
Deno alma. O benim arkadaşım. O benim arkadaşım. O benim arkadaşım. Abi arkadaşız değil mi?
Arkadaş arkadaş da öldürme.
Öldürmem. Denizuras'ı birlikte alacağız.
Yıldız ultini bana kullanma.
Duyamıyor ki.
Bana sakın kullanma. İki Dynamike arkadaş.
Buraya kullan.
Alacağım bu sefer de. Hayır.
Yes.
Alırsın Yiğit hadi. O.
Ben
Abi Piper mükemmel oynuyor. Sıra Edgar'da. Hiçbir Edgar seçmeyecek. Ben seçeceğim. Hepsini alacağım.
Piper aldı.
Alacağım.
O aksesuarı var ya donduruyor. Yoksa ben
Evet şimdi başlıyoruz.
Aros geri döndü.
Aroz yine geldi ya.
Aroz ne yap? Kim kabul ediyor Aroz'u?
Aroz kim ki?
Bilmiyorum.
Ha, bence Dinozoras'ın şeyi yok, kuzeni.
Olabilir.
Çünkü nasıl giriyor ki? Atın
Aynen o anneannemlerinde falan demişti. Arkadaşlar bu maçı oynadıktan sonra videoyu bitireceğim. Bayağı uzun bir video oldu çünkü. Evet Konur Alp. Bak senin ismin de çok geçiyor videoda. Vallahi bana kızma. Seni gösteriyorum. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi
Son turumuzu da oynuyoruz. Bu sefer birinci olacağım çünkü.
yapsana.
Ya Deno hadi. Deno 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 hadi.
Deno
Vara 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 vara. Ha tamam tamam. Deno tamam dedi.
Yiğit sen yap. Uras sen yap.
Uras hadi.
Yapmadın sen.
Ha tamam burası oldu. Hoş şükür. Bu sefer ben de.
Dinozorus Angel'i seç. Clancy geldi bize. Aros Clancy. Clancy'yi vurdurtmamalıyız. Yoksa alırız. Yıkalamadım.
Bu gitti.
At ya Yiğit. Seni acımasız.
Hayır.
Yiğit bir sonrakinde ben seni almaz mıyım?
Almazsın.
Alacağım.
Arkadaşlar birinci olmam lazım.
Oha ne oldu?
Ama Yiğit sen de öyle. Burası da al. Bro. Hadi Cengiz.
Abi şu an kimdi kim kaldı ben anlamadım.
Uras kaldı. Konrad kaldı.
Konur Alp var. Abi Konur Alp. Ya bu ne? İkinci oldum. Arkadaşlar birinci olana kadar videoyu bitirmeyeceğim.
Oroz'a
Sinir oldum.
Aroz'a attı çevrim dışı.
Arkadaşlar birinci olana kadar videoyu bitirmiyorum. Devam. Yiğit hadi. Arros çevrim dışı oldu, onu attım.
Aros at.
Attım.
Aros çık.
Oğlum.
Aros at. Aros çık.
Çocuk videoyu izlerse ne yapacaksın?
Burası da hazırım ya. Atlas sen de şey.
Ben hazırım tamam.
Bu sefer kazanacağım.
Abi bu diyor istiyorsan şaka dedim.
Yiğit de seçmiş.
Ha.
Yiğit Dynamite seçmiş. Yiğit'e de alacağım.
Bu sefer kazanıyoruz.
Bir de Shelly gelmiş.
Ama bak gelme bana.
Bu sefer kazanacağım. Vallahi çok sinir oldum çünkü.
Bu kim? Aras. Uras.
Alalım şunu. Hayır.
Bana tamam.
800 canım kaldı.
Bir box boş gelme gel.
Janet benim.
Hayır hayır hayır. Gelme gelme.
Tamam.
Al şunu al al. Oyun kastı az önce. Oyun kastı az önce. Konur Alp'i alalım.
Çok kötü.
Nasıl vuruyorlar şöyle?
Hayır, adam atladı ya.
Aras seni arıyorum.
Ya tamam. Yiğit ablam beni bırakmıyor.
Kötü oldum. Bana girdim.
Yiğit de beni bırakmıyor.
Şimdi burada.
Yiğit Yiğit. Dur Yiğit şu an değil. Şu ablanı öldüreyim.
Aldım.
Aa terbiyesiz ya.
<laughs> Evet arkadaşlar. Şu an çok şey donuyor. Ben kaçayım şuradan yavaşça. Evet.
Yiğit.
Videoma like atmayı ve beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Atlas.
<laughs> Aras ne yapayım? Bomboş kaldın.
Evet.
Ölecektiniz. Bari ben öldüreyim dedim. Oh! Hayır! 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 Arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.
Konu uğraş. Konu uğraş.
Videoyu bitiriyorum. Kazanamadım.
Aa, Deniz Uras da var.
Bütün etkinlikler oynuyorum videosunun ikincisi Part 2'yi de çekeceğim.
Aha.
Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Ben
Oğlum şöyle desene.
İnşallah 1000 abone oluruz. Ve
Oğlum şunu söyle.
ne Yiğit?
Bütün etkinlikleri yapmamı istiyorsanız 2000 like.
Ha, 2000 like olamayız ama Yiğit.
10.000 like gelirse
Aynen. <laughs> Arkadaşlar sizden 1000 like bekliyorum. 1000 abone olmanızı da istiyorum. Söyleyemiyorum valla. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler.
Elona kim?
Konur Alp lütfen bak gene yaptım seni. Oynatıyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Videoyu like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bye. Bye.